Merhaba arkadaşlar. Ee, bu akşam size e, L yüz kırk dört Longfin'lerin e, beslenmeleri ile ilgili elimden geldiğince e, küçük de olsa bir bilgi vermek istiyorum. E, bilmiyorum, belki bilen arkadaşlar ya da bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. E, Longfin'ler yani L Vatoz, yüz kırk dört vatozlar daha çok e, bitki ağırlıklı e, beslenirler. Yani protein ağırlıklı zengin sevmezler, yiyecekleri sevmezler. Ee, daha çok böyle bitkisel ağırlıklı yemler daha çok severler. Hazımları açısından daha iyidir. Ee, iç kurtlanma ve hastalıklara karşı, e, daha çok, e, bu tür sebze ağırlıklı kuru yemler ve bunların yanında bir takım yani böyle işte ne bileyim supralin gibi, e, yemler daha çok tercih ederler. Bu akşam, e, paylaşmak istediğim şu anda salatalık. Belki çoğunuza garip gelecektir ama salatalık yemeği menüsü yaptım. E, bu akşam böyle bir salatalık ziyafeti, e, veriyorum gördüğünüz gibi. Tabii ki sadece salatalık değil, bunun yanında kapya biberi, kabak aynı şekilde. E, burada başka gördüğünüz gibi olmak üzere bu tür değişik çeşit yemleri severler. Bunlarla beraber L yüz kırk dörtler, e, çok utangaç hayvanlardır. E, havadan yem yemezler. Yani yukarıdan attığınız yemi dibe çökmesini bekleyen hayvanlardır. O yüzden dipteki yemlere yerler. Peki ayırtıcı yemse yani pek yem ayırt etmezler. Bununla beraberinde yani yere düşen her türlü yemi yerler yani diyeyim size. O yüzden kolay bir, e, balık türüdür. Bakımı kolaydır fakat, e, su değerlerine çok hassas bir hayvandır. Ondan dolayı pH'i olsun, e, su sertliği olsun, e, bunları çok dikkat eden bir hayvan. E, bununla beraber <coughs> özür dilerim. E, bununla beraber nazik bir hayvandır. Su değişimini çok sevmez. Ama onunla beraberinde kirli suyu da sevmez. Dediğim gibi Ee, neşeli bir hayvandır. Ben mesela çok severim longfin, e, tül kuyrukları özellikle. Çok sevdiğim hayvanlardır. Hobinin üzerinde ilgileniyorum bunlarla. Burada küçük bir üretimhanem var. Gördüğünüz gibi. Sevdiğim bir hayvan türü. Ve bununla beraber e, sahiplendiriyorum. İlgilenen arkadaşlar olursa e, elimden her türlü e, yardımı, her türlü bilgiyi de dahil olmak üzere her türlü e, yardımcı olacağıma inanabilirsiniz. E, sizinle de tanışmak isterim. Bu da benim üretim balıklarım. Burada erişkinler, e, burada genç dişilerim ve genç erkeklerim olmak üzere e, böyle bir üretim yeri yaptım kendime. Gördüğünüz gibi tül kuyruklar. Hepsi tül kuyruk. Azıcık da olsa normal düz kuyruk dediğimiz, yani tül olmayan cinsinden de balık besliyorum. Evet. Elimden yardım, yani çok sık yem vermeyin. Ee, günde en fazla bir defa yem verin. Çünkü fazla birik, biriken yemler hayvanlara bakteri yapar suda. Eğer ki verdiğiniz yemler de kalitesiz yemse e, bunların hastalanmasına sebep olur. Bu konularda dikkat ederseniz e, sağlıklı bir balık besleyeceğinize inanıyorum. Evet, tüm balık seven, tüm akvaryum hobici arkadaşlarıma çok selamlar eder. E, yorumlarınızı beklerim. Gerçekten çok sevinirim. Hayırlı akşamlar efendim. Görüşmek üzere.